Doğum günü sürprizi yapıyor. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, çölyak hastası olan 12 yaşındaki Zeynep Erva Öztürk'ü tedavi gördüğü hastanede ziyaret ederek sürpriz doğum günü kutlaması yapıyor. Zeynep'in yeni yaşını tebrik eden Bilgin, onun için hazırlanan özel olarak glutensiz pastayı ikram ediyor. Biliyorsunuz Sivas Belediyesi'nin bir de glutensiz ürünlerin satıldığı büfe var. İstasyon Caddesi hastanenin hemen yan tarafında ve işte bu kardeşimiz de hastanede şu anda tedavisi sürüyor. Sayın Başkan da güzel bir jest yaparak, bir doğum günü sürprizi yaparak pastayı, glutensiz pastayı alıyor ve doğru Zeynep'in yanına. Biz de diyoruz ki iyi ki doğdun Zeynep diyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz başkanım.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Zeynep?
Cümleten hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Zeynep nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Zeynep mutlu oldun mu?
Evet Zeynep. Mutlu yaşlar.
İyi ki doğdun Zeynep.
Teşekkür ederim
İyi ki
İyi ki doğdun.
hepinize.
doğdun.
Üfle bakayım hadi.
İyi ki doğdun kızım. İyi ki doğdun.
Hayırlı yaşlar.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler hepinize.
Çok mutlu oldum.
Kesersin hadi.
Şöyle yapalım. Hadi bas.
Ver, başkan da yardım etsin.
Bas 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 bas. Tamam. Sonra yiyeceksin bunu. Tam sana göre pasta.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ay başkanım teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şöyle koyayım sonra sen tak, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkür
Mutlu oldu.
Yıllar mutlu yaşlar diyoruz.
Teşekkür ederim.
Zeynep hastanede tedavisine devam ediyor. Sağ olsun doktorlarımız Zeynep'i hızlı iyileştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Zeynep'in de doğum günüydü. Aslında gecikmeli bir doğum günü yapıyoruz ama Zeynep'e 3 Ocak'tı değil mi? 3 Ocak'tı. Zeynep'in bugün doğum gününü kutlamak adına ziyaret ettik. Zeynep'e iyi ki doğdun Zeynep diyoruz. Sağlıklı, mutlu, yeni yaşlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ben beklemiyordum ama. Çok böyle güzel oldu ama. Çok mutlu oldum böyle.
Çok güzel bir sürpriz oldu.
Evet, çok güzeldi.
Saklayana kadar. Diyabeti var 3 yıldır. Bu son dönemlerde çok kötü gidiyor. Sık sık hastaneye yatıyor. Bunu da arkadaşlar biliyorlar çoğu da. Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, çok duyarlı her konuda. Belediye Başkanımız da bu konuda çok hassas, duyarlı olduğunu biliyorum. Geldiği için çok <laughs> yani bizi duygulandırdı.
Merhabalar.
Evet, tabii duygulanmamak değil mi, elde mi? Allah sağlık sıhhat versin diyoruz. Çölyak hastaları çok ama çok tabii zor bir süreçten geçiyorlar. Her besini yiyemiyorlar. Onun için onlar için özel glutensiz besinlerin olması gerekiyor. İşte Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin de glutensiz bir pastayı alarak Zeynep'e bir doğum günü yaptı. Pastayı, mumları birlikte üflediler. Afiyet bal şeker olsun diyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde hastaneden çıkar ve sonra hayatına devam eder diyoruz. Rabbim şifa versin diyoruz. Tabii ki bu hastalık içerisinde tedavi gören tüm hastalara Rabbim şifa versin.